Rüyada sabun köpüğü görmek, genellikle geçici huzur, duygusal temizlik ve geçici başarılarla ilişkilendirilir. Sabun köpüğü, kısa süreli ve kolayca kaybolabilen bir şeydir. Bu da rüyanın yaşamınızdaki geçici durumları simgeliyor olabileceğini işaret eder. Sabun köpüğü görmek, hayatınızdaki geçici tatminleri, duygu değişimlerini ya da yüzeysel başarıları yansıtabilir. Sabun köpüğü görmek, geçici huzur, duygusal temizlik. Sabun köpüğünü üflemek, geçici başarı, tatmin. Sabun köpüğüne dokunmak, duygusal arınma, hafiflik. Sabun köpüğü patlaması, geçici tatminin kaybolması, hayal kırıklığı. Sabun köpüğü görmek ve mutluluk hissetmek. İçsel temizlik, huzur. Bu rüya, duygusal açıdan temizlenme ve arınma arzusunu, fakat aynı zamanda bu değişimlerin kalıcı olmayabileceğini de belirtebilir. Sabun köpüğünü üflerken veya izlerken hissettiğiniz duygular, bu rüyanın anlamını daha derinlemesine keşfetmenize yardımcı olabilir. Pozitif çağrışımlar. Sabun köpüğü görmek ve huzur hissetmek. İçsel rahatlama, duygusal temizlik. Sabun köpüğü patlarken rahatlamak, zihinsel rahatlama, içsel huzur. Sabun köpüğüne dokunmak ve mutlu olmak. Yüzeysel ama tatmin edici anlar. Sabun köpüğünün güzel bir şekilde yayılması, geçici tatmin, hafiflik. Bu rüya, hayatınızdaki geçici durumları ve yüzeysel tatminleri sorgulamanızı isteyebilir. İçsel arınma ve huzur için daha kalıcı çözümler arayışında olabilirsiniz. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Sabun köpüğü patlamak, geçici başarı kaybı, hayal kırıklığı. Sabun köpüğüne dokunmak ama patlaması, hedeflere ulaşamama, duygusal boşluk. Sabun köpüğünü üflerken endişe hissetmek. Geçici huzur, gerçek tatminsizlik. Sabun köpüğünü görmek ama kaybolmak. Yüzeysel başarı, tatminin kaybolması. Bu rüya, hayatınızdaki geçici çözümler veya tatminlerle ilgili bir uyarı olabilir. Kalıcı huzur ve tatmin için daha derin bir içsel temizlik ve denge arayışı içinde olmanız gerekebilir. Psikolojik yorum. Sabun köpüğü görmek, bilinçaltınızda yüzeysel ve geçici çözümleri simgeler. Sabun köpüğü üflemek. Geçici tatmin, duygusal rahatlık. Sabun köpüğüne dokunmak ve patlaması. Geçici huzurun kaybolması. Hayal kırıklığı, sabun köpüğünün patlaması. Duygusal boşluk, yüzeysel başarı. Sabun köpüğüyle rahatlamak. İçsel temizlik, geçici rahatlama. Bu rüya, hayatınızdaki geçici çözüm ve tatminlerin farkında olmanız gerektiğini ve kalıcı huzuru sağlamak için derinlemesine bir temizlik yapmanız gerektiğini belirtiyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum.
İslami rüya tabirlerine göre sabun köpüğü görmek, geçici ve yüzeysel tatminlerin simgesidir. Sabun köpüğüne dokunmak, geçici huzur, kısa süreli rahatlama. Sabun köpüğünün patlaması, hedeflere ulaşamama, hayal kırıklığı. Sabun köpüğünü izlemek, duygusal hafiflik, yüzeysel tatmin. Bu rüya, manevi veya duygusal olarak yüzeysel tatminlerden kaçınmanız ve daha kalıcı huzuru ve güveni aramanız gerektiğini işaret ediyor olabilir. Rüyada sabun köpüğü görmek, geçici tatmin, duygusal temizlik ve yüzeysel huzurla ilgili bir mesaj taşıyor olabilir. Bu rüya, hayatınızdaki geçici rahatlamaları sorgulamanız ve kalıcı içsel huzur için daha derin bir çözüm arayışına girmeniz gerektiğini belirtebilir. Gerçek huzuru bulmak için yüzeysel çözüm ve tatminlerden kaçınarak daha kalıcı bir içsel dengeyi hedeflemeniz önemlidir. Siz rüyanızda sabun köpüğüne dokunurken ne hissettiniz? Geçici huzuru mu buldunuz yoksa kaybolan bir tatmin mi yaşadınız? Yorumlarda bizimle paylaşın.